Bir tane muhabbet kuşu kaçmış evden. Birkaç haftadır parkta. Biz de onu takip ediyoruz. İnşallah kışı atlatır. Evet, şöyle yaklaştırayım. Çıplak gözle görüyorum ama kamera... Ha gördüm, evet şurada.
Kamera görmüyor lan.
Ee, yaklaştır İbrahim abi. Yaklaştırmazsan görmez. Evet, şu anda gördüğünüz gibi muhabbet kuşu serçelerle takılıyor.
Nasıl yaklaştıracağız ya?
Yok, yaklaştırmazsan görünmez İbrahim abi. Beyaz ya.
Kamerayı nasıl yaklaştırıyor?
Evet. Doğada muhabbet kuşu. Tek başına takılıyor arkadaşlar. <laughs> Yani şuna bak ya. Ama işte kışın hayatta kalması biraz sıkıntı. İnşallah hayatta kalır. Aslında şu anda yakalanabilir İbrahim abi.
Yakalama imkansız.